Öğretmenlerin birinci değerlendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öğretmenlik çok önemli bir meslek, kutsal bir meslek. Burada bugün ilimizde yeni atanan 133 öğretmenimizin yaklaşık 25 kadar arkadaşımız ve diğer illere atanan ve ilimizde aday öğretmen yetiştirme programına katılan 65 arkadaşımız, toplam 90 aday öğretmenimizle programımız yürütülüyor.
Ben Merve Yalçınkaya, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Şubat ayında gerçekleştirmiş olduğu 30 bin öğretmen ataması kapsamında Hakkari'nin Yüksekova ilçesinin Gazi İlkokulu'na sınıf öğretmeni olarak atanmış bulunmaktayım.
İlk defa bu yıl yeni bir uygulamaya geçilmiştir. Yeni atanan öğretmenlerimiz 1 Mart 2016 tarihinden itibaren 6 ay sürecek olan aday öğretmen yetiştirme programına tabi tutulmaya başlanmışlardır. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatları uyarınca bu eğitim sürecinin yapılacak toplantılarla değerlendirilmesi istenmektedir. Bugün burada bu toplantıların ilkini inşallah hep beraber gerçekleştireceğiz. Yine bakanlığımızın gönderdiği talimatla bu toplantılara bir mülki idare amirinin de katılarak tecrübe paylaşımında bulunmasının önemi belirtilmiştir.